Asla. Ben o işi bıraktım.
Evet.
Selim Gökdeniz, Mustafa Akkanat. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Oo, otuz tane gül yolladı. otuz tane gül. Boss merhaba yollamış. Teşekkür ederim.
Hmm.
Yanıyor burayı, itfaiye çağırın.
Kalbim.
Ha, aynen. Yanıyor kalbim. Kalbim.
Seviyor mu beni mal?
Seviyorum lan.
Ölürüm.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Çok gülmüştüm ona ya ilk izlediğimde. Ben ona üç gün falan güldüm biliyor musun? Ama aralıksız nefes almadan böyle gece rüyamda güldüğümü falan gülüyordum ben ona.
Ben de Pikachu'ya gülmüştüm.
Ama ben gece rüyamda görüyorum de gülüyorum. Sen
Hı?
sen de gülüyorsun.
Evet.
Nasıl gülüyorsun?
<laughs>
Gülüyorsun işte bir şekilde gülüyordun o yani.
Birader sussana ya.
dört yüz dört Nalan. dört yüz dört Nalan. Çok teşekkür ederim. on beş gül için reis. Eyvallah. Aa bir dakika lan. dört yüz dört Nalan kimdi lan?
Hata lanet.
Yo hayır hayır hayır. dört yüz dört Nalan'ı tanıyorum ben. Galiba.
Hmm.
dört. Aa bir dakika lan. Adını, ad- adamın adını hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamadım ya. Belki yazar çete de. D-Live mevzusu vardı bir ara bir aramızda. Onu hatırlıyorum bir tek. Vay be. Bayağı oldu lan o da. Bir, bir, bir buçuk sene oldu o olay.
Ay, ekran kartı kutusu yazan herkesi banlayacağım şimdi, canımı sıktınız.
<laughs>
Ne zaman sevgili olacağınız? Asla. Öyle bir şey olmaz. Çünkü o benim abim. İnsan abisiyle böyle şeyler konuşmaz.
Bak terbiyesizlik yapma. Hırs yaptırma bana.
Ne hırsı?
Ben böyle şeyleri çok hırs yaparım.
Canım abim kardeşim ne hırsı? Ne oluyor?
Abi.
Hırs ne demek? Mustafa şu an çok şişko çıkıyorsun.
dört yüz dört Nalan. Şimdi hatırladım. dört yüz dört Jale, dört yüz dört Nalan. Şimdi hatırladım ya. Tamam tamam tamam. D-Live'da bir mevzumuz olmuştu. Şimdi hatırladım. Tamam ya. Vay anasını be. Hiç beklemezdim gelip böyle gül atacağını, destek olacağını. Hiç beklemiyordum. Kral hoş geldin. O işe devam mı? Eğer devamsa bahsettiğim işi anladın sen. dört yüz dört Nalan anladı. Eğer anladıysan bir tane nazar boncuğu at bakayım. Kart işi.
Ben on dört yaşında mıyım? <laughs> Abartma kanki ya.
Yok, Burcu şu anda Burcu daha e, yumurtayı dölleme aşamasında.
Hadi. Daha döllenme aşamasında.
Bak devam ediyormuş. Nalan devam ediyor. Kral ya. Tamam. Ulan ne mevzuydu be. Ulan ne mevzuydu be Nalan ya. Ananı avradını. <laughs> Esenyurt. Şey şey. Coffee Mania. <laughs> Orada buluşmuştuk. Vay anasını be. Eyvallah kral. Çok sağ ol geldiğin, desteklediğin için. Arkadaşlar. Doğancan Çılgın. Teşekkür ederim. Çok çılgınsın man.
Evet.
Çılgınsın man. Öyle mi yapıyordu? Ya arkadaşlar. Aşık değiliz birbirimize. Lütfen böyle şeyler yazmayın ama ya. Ben kimseye aşık değilim. Kimse de bana aşık değil diye ümit ediyorum.
O benim numaram değil. Geri zekalı seni. Milletin numarasını vermişler.
<laughs>
Gerçekten benim numaram değil bu arada ya.
Nasıl sinirlendi kral, nasıl delirdi abi. Nasıl böyle, benim numaram değil. Ben bir yıl karımı sikmedim lan diye bağırdım.
Aynen öyle. Evet, benim numaram olsa direkt engellerim ama değil yani.
<laughs>
İste- istiyorsanız arayın kardeşim. Hiç sıkıntı değil.
Vallahi benim numaramı benim benim numaramı Kadıköy'de tuvaletin duvarına bile yazdılar. Ben artık saldım o yüzden. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Evet, ben her hafta yayıyorlar.
dört yüz dört Nalan, çok teşekkür ederim dört kalp için brom. Eksik olma. Kalbin kalbi güzel Nalan Reis.
Teşekkürler Sezer. Hmm.
Burcu,
Efendim.
beni ne kadar seviyorsun?
Sen seni ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsun reis. <laughs> Gülme gülme. Ayıktın.
Yani daha ne yap, ne diyeyim ki arkadaşlar size? Veysel Körne çok teşekkür ederim. Ona lan Spider-Man yolladı herif. Şöyle yapıyor.
dört yüz dört Jale ne ya?
Ona ne avradı, o ne lan?
Bu kim?
Benim eski bir arkadaşım o.
Karı mı erkek mi? Deniz teşekkür ederim.
Erkek. Erkek erkek.
Hmm. Neden ismini dört yüz?
Veysel Reis öpücük yolladı bana. Homofobik ya soya. Ben bir yıl garmır sikmedim lan. Sadece Murat TikTok yollamış. Teşekkür ederim. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bugün çok uzun yayın yaptım. Niye öyle oldu? Bir şeyler oldu. Seni gördükçe göresim geliyor.
<laughs>
Sekreterlere benziyorsun. Çıtır sekreterlere.
Masum sekreter olur ya.
Masum sek bir sekreterin masum olma ihtimali. Oo Cellat otuz altı kardeşim. Altın yağmuru yüzük. Cellat ne yapıyorsun be ya? Ah be Cellat. Ah be Cellat. Gerek var mıydı be oğlum? Gerek var mıydı? Bunu, bir şey diyeyim mi? Çok şey oldu böyle bir an. İzmir'de yattığı yerden para kazanıyor derler ya. Aynen öyle oldu. Niye öyle oldu ben de anlamadım.
Ben oturuyorum.
Tam da bugün de uykum vardı. Ne güzel uyuyordum ya. dört yüz dört Jale Reis asa fırlattı.
Sen hep uyuyorsun ya.
Cellat baba. Oğlum. Kalkayım bari. Adama ayıp olmasın ya. Telefonu da şarj ediyordum. Cellat bir tane bile yayınımda. Bak çok sordular. Çok muhabbeti geçti. Bir tane bile yayınımda. Arkandan tek kötü bir şey söylemedim. Bir tane çocuk çıktı Yasuo böyle böyle diyor diye. Benim hayatımı kararttı. Ben utancımdan yerin dibine girdim lan. Yemin ediyorum çok kötü hissettim kendimi. Hiç yapmadığım şeyleri yapıyor diye söylüyorlar. Bir de TikTok böyle bir olayı var ya. Bir yerde bir tane laf çıktığı zaman ortalık birbirine giriyor. Hiç yapmadığım bir şeyden suçlanıyorsun. Çok üzücü bir şey ya. Kalbim kırılıyor.
Brom tekrardan çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Umutcan kim ya? Tanımıyorum.
Hayır ya. Burcu niye öyle dedin?
Hı? Ne?
Az önce dediğin şey.
Ne dedim?
Ne dediğini bilmiyor musun?
La Umutcan kim tanımıyorum dedim.
Ha ben başka bir şey anladım pardon. Tamam özür dilerim. Benim şarjım kaç? Nereden bak? Şarjım, şarjım otuz bir. Ben şu rakamdan niye kurtulamıyorum ya? O ne lan? Ne oldu saçım öyle?
İzmir bombası için BİM'e gidiyordum ama yok yani. Hiçbir zaman nasip olmadı. Şimdi diyetteyim Allah kahretsin.
Abi, İzmir bombası bu arada dünyanın en lezzetli şeyi olabilir. Çok ciddi.
Evet. Çok seviyorum.
Çok
Ama ilk baş brownie. Ondan sonra.
Bursa'da e, Kadir abinin yanına gittiğimde, Kadir Alkan'ın yanına gittiğimde yanına bombacı açmış. <laughs> Az daha, biraz daha zorlasam şeyden daha fazla, kuaförün parasından daha fazla para verecektim neredeyse. Bombaya yani sen düşün. Aa Burcu düştü. Ay geldi.
Ben beş altı tane ya biliyor musun on tane rahat yerim ya. on tane rahat gömerim.
Tane de bu arada on tane de yemezsin de yine yani on tane yemezsin.
Yerim. Yok yok yerim.
Yok yok ya.
Yok yok. <laughs> Yok hayır hayır.
Yemezsin. Yemez.
E, Biliyoruz da konuşuyoruz.
Yer misin? on tane yemeği düşündün mü hiç yani on tane? Ben de diyorum bu kızlar niye böyle balık etli olmaya başladı? Gırtlağı açılmış demek ki acıların.
Ama sen ne kadar tatlı düşkünü, özellikle çikolataya çok düşkün olduğumu biliyorsun.
Arkadaşlar, hadi bir dakika, bir dakika. Chat'e soralım. Balık etli böyle balık etli kız, balık etli liseli kızlar mı yoksa minyon tipli masum ufak küçük kızlar mı? Yani böyle small teen tarzı. Hadi chat'e sordum.
Hırr, balık etli. Anime bacağı.
Evet. Anime bacağı. <laughs> Anime bacağı gerçek değil bence. Hiçbir zaman hiçbir anime kızı gerçek değil ve olmaz.